Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir e, C S iki hilesi vereceğiz. Oyunumuzu açıyoruz. Bu C S iki hilesini sizlerle birlikte ilk defa deneyeceğim. Vereceğim hileye sahip olmak için Discord adresimize gelip abone S S kısmına S S atıyorsunuz. Hilenin menüsünü falan biliyorum ama e, henüz bir oynamadım. Henüz bir test etmedim hileyi. Birlikte hileyi test edeceğiz. Oyunum geldi. Luna X'yi çalıştırıyoruz. Bakın bu iki şey arkada açık kalsın. Bu ikisi ellemeyin. Bakın insert'e basarsak gelir. Ee, eğitim diyor ya. Neyse gir bakalım, girsin. Benim ilk elim, e, ben zaten C S iki oynamadığım için önceden hatta çektiğim hileleri de banlı hesapta çekiyordum. Çünkü C S iki oynamam ben. Ee, bir rekabetçi girelim dedim ama yapacak bir şey yok. Ee, eğitim modunda size hileyi göstereceğim. Hile zaten, e, yeni bir hile, bakalım hilenin çıkış tarihi. Ee, aynen. Çok olmamış. altı yedi gün önce falan çıkmış hile. Bildiğim kadarıyla. Yani bir, bir iki haftası var hilenin. Ee, banlatır mı?
Together we can do this.
Beyler banlatır mı ona bir şey diyemeyeceğim. Ee, onun hakkında çok bilgim olmasa da şimdilik banlatacağını düşünmüyorum. Hemen e, anti aim ne oluyor bilmiyoruz. Anti aim'i e, biraz değişik. Trigger otomatik hitlenme. E, E S P'mizi açalım. E S P. E S P çok güzel.
I believe I need help here.
E, biraz F P S'imizi mi düşürdü?
Ё-моё, I need help here.
Ben bir oyun seslerini biraz kısmam lazım. Ee, ya da neyse böyle devam edelim.
Only two men left.
Beyler silent aim var herhalde.
Let's kill him quick. We will dance on your grave.
Ya da şey hayat diyelim. Aynen biz buradan şey yapmamışız. Auto shot'u açmayalım. Hayat diyelim bakalım. İlk bir böyle deneyelim. Bir de ben bir sesi kısayım biraz. Ee, ana sesi biraz kısalım ki e, hileyi deneyebilelim. Çok ses gelmesin kayda da. Şimdi Hileyi kapattık yanlışlıkla herhalde. Tekrar çalıştırıyorum hileyi. Hileyi nasıl kapattık bilmiyorum ama. Hilenin menüsü güzel, hoşuma gitti. Zaten otomatik ayarlı bu config herhalde kayıtlı kalıyor gençler. Kendi takımınızı açıp kapatabiliyorsunuz. Ee, aslında böyle de yapabilirsiniz ama ben böyle beğenmiyorum. Böyle güzel değil. Bizim aim'i denememiz lazım. Ee, e, gelip buradan skin basabiliyoruz. Ee, mesela bakın ne kullanalım A K için. A K için bunu kullan, bunu kullanalım. Bakalım güzel bir şey var mı? Şunu kullanabiliriz. Röntgen, e, Deagle için şunu kullanabiliriz. Aynen, Deagle için bunu kullanalım. Ee, bu iki silahı kullanacağım zaten. Şimdi Other diyelim. Other'da ne var? Aim, Ambidextrous. Oo, bakın bunu açarsak aslında güzel olabilir. Efektleri de açalım. Ee, onun dışında no flash, no scope, jump. Ee, şöyle yapalım silahda. Anti aim'i kapatıyorum. Kafa yaptık ama kilitlenmezse şey yapacağız. Bu e, auto shot, auto shot'u da açalım bir. Auto shot'u da bir açıyorum. Evet, A K'mizi alıyorum. Deagle'ımı alıyorum. Desen gelmedi. Desen niye gelmedi? Ee, tekrar A K'ye geliyorum. Desenin gelmesi lazımdı ama gelmedi. Herhalde bir e, envanter herhalde girişteyken yapmamız lazım onu. Gençler bu silent aim'i ben anlamadım ki. Yoksa bu adamlar mı bu kadar kötü oynuyor? Trigger açalım bir de. Bakın trigger otomatik sıkıyor. Trigger'da sıkıntı yok. Bir test etmem lazım. Ee, Allah Allah. Bunu da açalım. Bunu da açalım.
Son bir kez daha deneyeceğiz. Ee, eğiminde bozulma mı var anlamadım. Eğimi bozulmuş mu? Hilenin eğimi bozulmaması lazım normalde. Bunları fullüyorum. Ee, şöyle olsun. Çok fulllemeyelim. Gerçi bununla çok alakası olmaz ama. Deneyelim bakalım. Ee, trigger'ımız da açık. Bakın otomatikmen sıkacak. Trigger'ı açtım bir kez. Şimdi yok, sıkıntılı gençler. Ee, ben de anlamadım niye böyle. Şimdi beyler hilemiz bu şekilde. Güzel bir hile. Ee, tüm özellikleri çalışıyor gördüğüm kadarıyla. Aim'de biraz sıkıntı var. Hafif bir sıkıntı. Bakın görüyorsunuz zaten efekt mefekt de var. Her şey var. Güzel bir hile. Şimdi gelip Discord'umuza abone S S kısmına bir S S atarak hileyi alabilirsiniz.